Neredeyse bir haftadır Brawl Stars oynamıyorum. Oha, Jones etkinliği gelmiş mücevher. Oy, vallahi oy. Yüz yüz, knockout yüz yüz. Oy oy. Ben bunu bitireceğim. Ama şuradaki paralı ödülleri yapayım. Oğlum yengeç parası, yengeç. Oğlum ben olmayan şeydi, bir sürü şey değişmiş biraz. Arkadaşlarım da bilmiyor, çaktırmayın ha.
Time to make a splash.
Oğlum lan bir tane karakter gelecekti, ismini unuttum. O karakter geldi mi? Gelmedi. Bir şeye bakayım, geldi mi gelmedi mi? Oğlum ben ne yaptım? Önüme hiç karakter gelmedi bu arada. A, a, a. Diyeyim ya.
Rule violation.
Hayır, hayır, hayır. Bir tane geldi. Öldürmek üzere.
I was a trombone player.
Yanına gidip orada öldüreceğim hayali vardı ama olmadı. Kesin öldü o. Onun yaşaması yüzde sıfır. Ölmedi. Adamın aklı var. Benim gibi akılsız değil.
Certified lifesaver.
Oğlum lan neden gözüküyorum?
I was a trombone player.
Oğlum adamın aklı var. Gerizekalı da hiç ölmedi. Oğlum lan ben ona basmıştım. Neden öldüm? Oğlum üçüncü oldum. Keşke ikinci olsaydım. Adettendir paramı. Ben nasıl biliyorum? Ama yüzde yüz ihtimal öleceklermiş.
I die, people stay alive.
Evet arkadaşlar. Yahoo. Ya ya. Arkadaşlar. Üçlü hesaplaşmaya giriyorum.
Another day, another life saved.
Wahoo. İsmi ne lan? Edgar. Şunun ismi neydi lan?
Turbo time!
Piper mıydı? Bu Mark. Bak. Herhalde Piper. Oğlum Piper değil de neydi o?
That's a warning!
Prensim ne? Oğlum prensi ne? Oğlum lan niye öldürüyorsun?
Turbo time!
Öldürmedim mi? Ayı çıkarsa direkt ölür. Oğlum lan kazma atamıyorum. Ama öldü. İntikamını aldı. Oğlum.
I'm gonna have to write you up. I just wanted to help.
Abi yüzde yüz Ben seni bilmiyordum ki. Vallahi bilmiyordum.
Only a fool messes with my cool. I just wanted to help.
Abi bir takım öldürdüler. Bir takım gitti. Oğlum ne oluyor bize?
Stand back. Trained professional here.
Deniz avı oynayacağım. Neyse görevlerden yapayım. Sezonluk görevleri. Oğlum lan Mart gelirdi. Ben bunu saymıyorum. Ben bunu saymam kanki. Moai deme.
You gotta dig a tunnel or two.
Moai Moai.
I'll bury you all.
Orada bana Moai vermedi. Ama yine de orada Moai gözükecek. Oğlum lan. Benim iki tane, üç tane seviyem var.
One pound your shovel, two pound your pair.
Bunun kaç tane? Oğlum lan bir seviyeyim. İki seviye olsaydı daha var. Aynen aynen. Oğlum lan yanımda biri olsaydı nasıl oynuyor derdim. Çok kötü oynuyor. Oğlum lan bunu mutasyon çıktı. Mutasyon çıktı.
I you.
Bu ne? Ben demin ne oldum? Kazma mı oldu? Özelliklerini daha yeni keşfedeceğim ya kardeşim. Arkadaşlar birazcık daha Oğlum bu neden olmuyor?
Have a go if you think you're hard enough.
Mutasyon mu bu?
Give it.
Oğlum ben demin
Shovel
Orada neden bir balık çıktı? Eee saniye.
I know all your secrets.
Oğlum lan keşke bir şey yazabilseydik. Eskiden sanki böyle bir şey var mıydı lan? Var mıydı lan? iki bin yirmiler bilir ha. Oğlum adam
And
ya özelliklerini anladım. İlk akşam özelliği neyse artık. Oğlum ben neden yük taşımıyorum? Adamları öldürdüm.
oh my days!
Oğlum ben şöyle Oğlum Rico muydu senin ismin?
And meet me outside.
He, Piper. Piper da her, her şeyi taşıyor. He ben ama bugün de Karı'yı yendim. Ne ne oldu? yirmi beş kupa mı kazandım? Kim bana arkadaşlık isteği gönderdi? Arkadaşlık isteği mi birine? Ne oldu? Arkadaşlara girdik. Kim o? Bu kim? Bu kim öyle? Yakınlarına bir ile dört çapış taptınız.
Kabul edeyim. Oğlum bu kimse, özür dilerim kanka. Ne özür kardeşim. Oğlum lan kesin Ender gelecek.
Epic.
Bak size ne dedim, Ender dedim. Ama yine de efsaneviye gelir. Giz destansıdan sonra göreceğiz onu. Gizemli olsaydı ama sayılmaz gene. Ben bir şey koydum. Destansı ya kadar Ender diyelim. Veya Süper Ender veya de Gizemliden sonra gizemli veya efsane. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Oğlum lan bir bilgisayardım ha.
I know all your secrets.
Bir bilgisayardık ortak olurduk ha.
Have it!
O mutasyon neden çıkmıyor? Birine değil de mi çıkıyor mutasyon? Aa. Bunun bir tane mi şeyi atış hakkı var? Neyse. He, üç taneymiş. Kafam karıştı. Ben birazcık konuşkanım da. Ama okulda böyle değil. Oğlum lan adamsın. Bir kişi öldü. Hayırdır lan? Bibi'yi öldüremezsin.
Every day I'm shuffling.
Ne oldu? Vay.
Oh, smashed it, mate.
Oğlum lan. Spike de bizim orada iki takım beş kişi öldürmüş adamsın lan.
Sanitation rocks the nation.
Oğlum lan. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videonun başında söylemedim. Aa, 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 aa.